Arkadaşlar merhaba. Halka Arz Borsa kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle halka arz gündem değerlendirmesi yapacağız hep beraber. Hep birlikte dilin döndüğünce. ASTOR Enerji, Bülbüloğlu Vinç, Alfa Solar, MAÇKOLİK, ONCOSEM, SÖKE, STD, Uzay. Bunlar hakkında bilgilendirme yapacağım sizlere arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım diyoruz videoya başlamadan önce. Tabii ki burada anlatılanlar bizim kendi görüşlerimizdir. Son kararı her zaman sizler verin. Burada SPK'nın yayınlanmasını isteyen uyarıyı da buraya koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar patron sizsiniz. Para sizde. Son kararı her zaman sizler verin arkadaşlar. Bunu da tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Videoya başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ONCOSEM Onkolojik 18. işlem gününü 18. tavanıyla kapattı. Tavanda bekleyen 916.183 lotu var. Arkadaşlar ONCOSEM Onkolojik firmasına bilindiği üzere videolarımı izleyen arkadaşlarımız bilir. İlk tavan bozduğunda ekleme yapmıştım arkadaşlar. Güzel bir rakam ekleme yapmıştım. ONCOSEM Onkolojik'in de sermayesinin küçük olduğunu, bununla beraber büyüme firması sektöründe lider bir firma olduğunu anlatmıştık daha önceki videolarımızda. ONCOSEM Onkolojik firması tavan serisine devam ediyor. 18. tavanını yaptı bugün. Firmanın gidişatı güzel arkadaşlar. Hep beraber bir alım satım aracı kurulum dağılımlarına bakalım. Bugün arkadaşlar Meksa Yatırım 29.670 lot almış. Yapı Kredi 11.315 lot almış. Gedik 8.800 lot almış arkadaşlar. Satanlara bakalım. Info 43.109, Osmanlı 1891, İş Yatırım 1000, Ünlü 1000, Ziraat 904 lot satmış arkadaşlar. ONCOSEM Onkolojik firması bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel yerlere geleceğini de düşünüyorum. Özellikle sermayesinin düşük olması ve sektöründe lider ve tek bir firma olması arkadaşlar olumlu kılıyor. ASTOR firmasının arkadaşlar 8. işlem günüydü. 8. işlem gününü 8. tavanıyla kapattı. 25 milyon 168 bin 820 kilotu var tavanda bekleyen arkadaşlar. ASTOR firmasına da detaylı video analizinde 8, 7 ila 10 gün arası tavan gideceğini söylemiştim. Herhangi bir olumsuzluk yok arkadaşlar. Tavanda bekleyen lot sayısı 25 milyon, gayet güzel. Önümüzdeki haftanın da kilitli tavanla gideceğini düşünüyorum. Tabii ki günlük olarak video atmaya çalışıyorum ben sizlere. Buradaki oransal tavanda bekleyen lot dağılımlarının dağıtımlarını beraber takip ederiz.
Dilim döndüğünce sizlere yararlı bilgiler vermeye çalışıyorum arkadaşlar. ASTOR Enerji'nin alım satım dağılım, aracı kurulum dağılımlarına da bakalım. Vakıf Yatırım 6 milyon 242 bin 172 lot almış. A1 Kapital 5 milyon 177 bin lot almış. Ziraat Yatırım 3 milyon 300 bin lot almış. Yapı Kredi 2 milyon 623 bin lot almış. Gedik Yatırım 2 milyon 498 bin lot almış arkadaşlar. Satan kurumlara bakalım. Info 12 milyon 421 bin lot satmış. Ünlü 8 milyon 800 bin lot satmış. TEP 4 milyon 400 bin lot satmış. Garanti 2 milyon 487 bin lot satmış. AK 740 bin lot satmış arkadaşlar. ASTOR firmasına da tavan bozduğu yerden ekleme yapacağım arkadaşlar. Ekleme yapılacak güzel firmalardan bir tanesi. Devam edelim. Şunu da basmadı. Evet. MAÇKOLİK. MAÇKOLİK İnternet bilindiği üzere bireysel eşit bir dağıtımda arkadaşlar. İkinci işlem gününü ikinci kilitli tavanıyla kapattı. Tavanda bekleyen 15 milyon 757 bin 46 lotu var. Bireysel eşit bir dağıtımdı. 190 TL 190 TL civarında bir dağıtım yapıldı arkadaşlar bireysel yatırımcılara. Hemen bir bakalım alım satım bilgilerine de buradan beraber bakalım arkadaşlar. Kimler almış? Şeker Yatırım 10.974 lot almış arkadaşlar. Marbaş 701 lot almış. Gedik Yatırım'da 5 lot almış. Yani bunu defalarca söylememe rağmen hala sorular devam ediyor. Bunun için bir daha bir açıklama yapayım arkadaşlar. İlk halka arzların ilk tavan serisinin başladığı günlerde arkadaşlar bireysel yatırımcılar hisse alamıyor. Aracı kurumlar bunları opsiyonluyor arkadaşlar. Yani aracı kurumlar sadece alım yapabiliyor. Bunu da belirtmek isterim. Bireysel yatırımcılar daha çok alım satımın arttığı günlerde tavan bozmasıyla beraber alım yapmaya başlıyor. Bunları da tekrar iletmek istedim. Satanlara bakalım. Ziraat 3409 lot satmış. Garanti 2000 lot satmış. Vakıf 1500 lot satmış. Ak Yatırım 1000 lot satmış. Halkbank 844 lot satmış arkadaşlar. MAÇKOLİK İnternet'te de. Arkadaşlar MAÇKOLİK İnternet'in ben 7 ila 10 gün arası tavan gideceğini düşünüyorum. Tabii ki bu seri günlük olarak video çektiğim için herhangi bir bozulma olma durumunda sizlere tekrar bilgi vereceğim arkadaşlar. SDT Uzay günü tavanla kapattı. Dün de tavanla kapatmıştı arkadaşlar. Bir önceki gün tavan yapmıştı. SDT Uzay'a da ben arkadaşlar ekleme yaptım. Düşük sermayeli, gelişimli, yüksek güzel yerlere gelebilecek bir firma. Ben SDT Uzay'a da zaten daha önce videolarımda söylemiştim. Ekleme yapmıştım. SDT Uzay'ın da daha güzel yerlere geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Güzel, beğendiğim bir firma.
Devam edelim. SOKE Değirmencilik günü 0.66 artışla tamamladı arkadaşlar. SOKE Değirmenciliğin tavan serisi sona erdi. Bunu da bu şekilde iletelim sizlere. Arkadaşlar Alfa Solar Enerji kap attı. Afyonkarahisar merkezli Bara Mühendislik İnşaat Sanayi Ticaret arasında yapılan güneş paneli satışına ilişkin 7 milyon 200 bin Amerikan doları bedel tutarında sipariş alınmış olup söz konusu siparişe ait avans ödemeleri hesaba alınmıştır şeklinde bir kap açıklaması yaptı arkadaşlar dün. Alfa Solar Enerji benim de portföyümde bulunan hem de güzel yüklü bir bulunan hisselerden bir tanesi. Alfa Solar Enerji arkadaşlar devam edelim. Halka arz olduktan sonra arkadaşlar 783 milyon TL'lik anlaşma imzaladığını arkadaşlar KAP'a bildirdi. Bu çok ciddi bir rakam. Yani firmanın borçluluğu çok makul. Düşük sermayeli firma çok güzel bir bilanço açıklayacağını düşünüyorum. Tabii ki bunlar benim kendi düşüncelerim. Son kararı dediğim gibi sizler verin arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar Bülbüloğlu Vinç'in talep toplama tarihi 3 gündü bildiğiniz gibi. Pazartesi günü sona erecek. BVSAN halka arz bölümünden alınıyor arkadaşlar. Fiyatı 31 TL. Oransal dağıtım bir halka arz. Lot sayısı 11 milyon 500 bin lot dağıtım olacak. Arz büyüklüğü 356 milyon 500 bin lot olacak. 500 bin TL olacak arkadaşlar. Ödeme şekli T1 ve T2 kullanılamaz. Nakit, fon, döviz, BIST 30 blokajı kullanılabilir arkadaşlar. Bülbüloğlu Vinç'in de 30'unda sona erecek. Yine dağıtım olduktan sonra beraber değerlendirmeler yaparız arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu kapatalım burada. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, Halka Arz Borsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol tavanlı halka arzlarımız olsun. İyi akşamlar diliyorum.